Dikili Kabakum Bankacılar'da satılık bir villadayız. İçinin tasarımı ve odalar fotoğraflarda mevcut ama ben size güzelim bir bahçe tanıtımı yapacağım. Özellikle ağaçların. En başta bizi bir kivi karşılıyor. Henüz daha kiviler yok ama daha sonra bol miktarda kivilerinizi bu ağaçtan yiyebilirsiniz. Bunun yanında bir kayısı ağacımız var. Üzerinde meyveler mevcut. Ve tabii ki güller vazgeçilmesi buranın. Karşı bahçemizde asmalar ayrıca halinde diğer evle. Avokadomuz var. Gayet güzel tutmuş. Buralarda pek avokado yetişmemekle birlikte bu bahçeyi tabii ki çok sevmiş. Ve bol miktarda narenciye meyveleri. Çok güzel özel lezzetiyle bir mandalina ağacı, bir portakal ağacı ve tekrar gene bir mandalina ağacımız var. Ve burada bir nar ağacımız var. Evimize bereket getiriyor. Yanında bir ayva ağacı kışlık reçellerinizi tamamlamanız için ve tekrar bir narenciye. Yan bahçelerde ise malta eriği var. Tekrar kayısı ağaçları var. Yeşillikler içinde bir bahçe. Bu alanı ister bostan olarak kullanabilirsiniz, isterseniz çim alan haline getirebilirsiniz. Karşıda çok güzel bir asmamız var. Bütün bunlar bahçenin diye büyük bir keyif veriyor ve bir tüm meyvelerinizi karşılamanız için size ortam sağlıyor. Evimiz sizi bekliyor bu güzel ağaçlarıyla.